Bir de.
Ya arkadaşlar siz kafayı yediniz mi amına koyayım? Film izliyoruz. Gerçeğe böyle değil, Google'dan açıp bakabilir. Oğlum salak mısın? Filmde diyorum ki aa intihar mı etmiş bu diyorum. Gerçekte böyle değil. Google'dan aç bak diyor. Yani <laughs> mal mısın oğlum? Filmi şu an izlemiyoruz mu? Filmi izliyoruz amına koyayım. Allah Allah. Tam gerçekten esinlenilmiş bir senaryo. Ulan izlediğiniz zaten çoğu film gerçekten esinlenme çok film var. Film gerçek yaşanmış diye bir şey yok kanka. Kurgu sonuçta bu film amına koyayım yani. Bu adamlar şey değil yani. Köyden yeni gelen adamlar değil yani gerçek hikayedeki gibi. Nejat İşler falan işte oyuncu amına koyayım yani. Böyle bir buna benzer bir olay yaşanmış. Ondan esinlenip böyle bir film yapılmış deniyor. O zaman gerçek yaşanmış konuşmayalım ya da bunu yargılamayalım diyorsun Çağrı. Ya ablacığım sabah sabah tutma beni ya. Ya bu öyle bir gerizekalıca bir yorum olabilir mi amına koyayım? Tabii ki gerçeğine tepkini gösterirsin, şeyini yaparsın da filmini izliyoruz ya şu anda. Kolpaçino'yu niye demedin ya? Orada da kaç kişi öldürüldü amına koyayım. Onu da gülüyordun. <laughs> Amına koyayım. Ya böyle bir şey var mı amına koyayım? Allah Allah. Film kurgu amına koyayım ya. Filmdeki adam gerçek değil, anladın? Bu oyuncu yani. Bu Nejat İşler, filmdeki karakteri Selim.
Onlar komik öldü ama o yüzden.
Onlar daha komik öldü diye mi orada laf etmedin? Allah Allah. Psikolojik sıkıntılı bir film. Gerçeğiyle birebir eşleştirme şu anda bunu.
Kuruldu, herkes kuruldu. Devam et.
Abi şu an herkes kurtuldu.
Amına koyayım. KOLPAÇİNO'da 15 kişi öldü amına koyayım. 20 kişi öldü. Kimse çıkıp ağzını açmadı ya. Bu mantıkta yani.